Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, kapıyı üstüme kapattım. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Merhaba.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Çok çirkinsin. Tipim değilsin. Uzak durur musun benden?
Puh seni gibi arkadaşa lan. Psikolojim yerinde değil diyorum.
Ha, diyorum anlamıyor, anlamıyor. Yani aşık olmuş bana, bırakmıyor peşimi. Sıpık. Öyle ezerim seni işte. Gel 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 gel.